Kalemle çıkarsam mı acaba? Bu ufaklığı evimizin balkonunda bulduk. Daha sonrasında nadir bulunan, nadir yaşayan hayvanlardanmış. Ben de kendisini koruma altına aldım. Ufak tefek bir şeylerle beslemeye çalıştık. Maydanozlu, ekmek kırıntısıydı falan. İnsan yüzlü örümceğimizi kavanozun içine koyup getirdikten sonra insanların burada ilgi odağı oldu. Herkes fotoğraf çektirmek istiyor. Sosyal medyada falan paylaşıyorlar. Yani bizim için de değişik, farklı, güzel bir duygu oldu burada. İnsanlar merak edip geliyorlar. Yani ihmal etmemeye çalışıyorum. Sürekli bakıyorum içerisinde ve kavanozun kapağını açıyorum, havalandırıyorum gün içerisinde. Böyle bir değişik bir arkadaş oldu bana, sağ olsun. İlgileniyorum onunla. Yani en kısa zamanda da doğal milli parklarımıza teslim etmeyi düşünüyorum.